Bugün HP bir laptopumuz var. Onun tanıtımını yapacağız. Modeli 15 Diyarbakır W 2027 Niğde Trabzon. i3 işlemcili bir bilgisayarımız. 2 adet USB kart girişi, 1 adet SD kart girişi var. Şarj soketi hemen yanında. Diğer tarafımızda HDMI Type-C girişimiz var. Ethernet girişimiz var. Bir adet kulaklık girişimiz var. 15.6 işlemcimiz var. Bu bilgisayarın FreeDOS olarak geliyor arkadaşlar. Bu bilgisayarı yapmanız gereken Windows'un en güncel sürümünü kurmanız. Yoksa mousepad vesaire birkaç şeyi çalışmıyor bilgisayarın driverları. Windows'un en güncel sürümünü istiyor. Bilginiz olsun. Bütün güncelleştirmeleri yapmanız lazım. Ondan sonra zaten otomatik olarak bütün driverlarını yükleyecek. 10. nesil bir işlemcimiz var. 256 SSD'miz var bilgisayarda. Şöyle tekrardan özellikler diyelim. Şöyle gördüğünüz gibi i3 işlemci, 8 GB RAM'i var. 10. nesil bir işlemcimiz var. 256'lık bir SSD'miz olması lazım. Tabi 250 GB'lık bir SSD'miz var. Sadece bilgisayarın bütün güncel versiyonlarını indirmeniz lazım. Şarj soketlerini vesaire gösterdim. Bilgisayarın şöyle BIOS ayarlarını göstereyim size. BIOS ayarlarını gösterelim şöyle. Legacy CMOS bölümü yok. Sadece UNEFI format atabiliyoruz. BIOS ayarlarımız bu şekilde. Yaptıktan sonra F10 diyoruz, Enter diyoruz. Sonra UNEFI olarak hazırladığımız Windows 10'umuzun en güncel versiyonunu takıyoruz. Formatımız bittikten sonra da otomatik olarak tekrardan bir güncelleştirmeleri yapmamız lazım. Güncelleştirmeleri yaptıktan sonra zaten bütün driverlarını otomatik olarak yüklüyor bilgisayarımız. Biz ekstradan gerekli birkaç yazılım varsa onların yüklemesini yapıyoruz. Kutudan bir adet şarj aleti çıkıyor. Başka herhangi bir şey yok. Şöyle tekrardan bilgisayarımızın yandan görünüşü.
Gayet kullanışlı, temiz, hızlı bir bilgisayar. Kurulumu vesaire ben yaptım. Beğendim bilgisayarı. Yine aklınıza takılan bir şeyler olduğunda sorabilirsiniz arkadaşlar. Alan kişinin güle güle kullanması dileğiyle.